Bazen hiçbir şeyin gerçekten anlamlı gelmediği olur. İnsanlar da hemen şunu söyler: Bu nihilizm. Ama ya sana söylenen şey eksikse? Ya Nietzsche sandığımız gibi bir nihilist değilse? Çoğumuz hayatın bir noktasında şunu hissederiz. Eskiden önemli olan şeyler artık boş geliyor. Başarı, para, ilişkiler. Sanki hepsi bir süre sonra anlamsızlaşıyor. İşte bu noktada insanlar Nietzsche'nin adını duyar ve onu hemen karamsarlıkla eşleştirir. Nihilizm basitçe şunu söyler: Hayatın, değerlerin ve ahlakın kendi başına bir anlamı yoktur. Ama burada kritik bir nokta var. Bu bir his mi yoksa tespit mi? Nietzsche bu ayrımı çok ciddiye alır. Nietzsche Tanrı öldü dediğinde aslında bir varlığın ölümünden bahsetmiyordu. Toplumun dayandığı mutlak değerlerin çöktüğünü söylüyordu. İnsanlar artık eskisi gibi inanmıyor ama yerine de ne koyacaklarını bilmiyorlardı. İşte tehlikeli olan kısım buydu. Burada çoğu insanın yanıldığı yer başlıyor. Nietzsche nihilizmi savunmadı. Aksine onu bir hastalık gibi gördü. Eğer hiçbir şeyin anlamı yok dersen insan çöker diyordu. Onun derdi bu çöküşten sonra ne olacağıydı. Nietzsche'ye göre çözüm hazır anlamlar beklemek değildi. İnsan kendi anlamını yaratmalıydı. Üst insan dediği şey de buydu. Hayatı olduğu gibi kabul edip ona kendi değerlerini verebilen insan. Yani Nietzsche bize şunu sormuyor: Hayat anlamsız mı? Asıl soru şu: Eğer anlam yoksa sen ne yapacaksın? Belki de rahatsız edici olan Nietzsche değil, kendi cevaplarımızdır.